Arkadaşlar merhaba. Ben Kemal Açar. Size bugün cam kesme aparatını tanıtacağım. Kendi imalatım. Şöyle bir metrelik bir parçayla, gürgen bir parçayla başına elmas cam kesme aparatını vidaladım. on santimde bir işaretledim. Şunu da şöyle göstereyim. İki parçadan yaptım. Önce yardım. Güzelce kare bir delik oluşturdum. Sonra kestim bu parçayı. İçine bir tane sekiz milim delik deldim. Metrik sekizli bir tane somun çaktım içine. Şurada görüldüğü gibi. Bu şekilde. Ve böyle bir saç parçası koydum. Saç parçası koymamın sebebi de buradaki ahşap malzemeyi ezmesin ve daha mukavemetli tutsun diye. Şimdi parçamızı kırk beş santime keselim. Daha önce dediğim gibi altta onar santim belirli aralıklarla işaretler var. kırk beşe ayarladık. Evet. Benim elimde mazot olduğu için mazot sürüyorum ben. Ve görüldüğü gibi bu şekilde. Pardon, şunları unuttum. Şunlar da duş kabinlerin makaraları. Eski duş kabini buldum ben. Onun makaralarını çift taraflı olarak kestim. Pardon, kestim diyorum, vidaladım. Şu şekilde adı görüldüğü gibi. Bak, bakın gayet rahat. Buradan bu şekilde bastırmak bu kadar basit. Evet, tek parça. Gayet kolay. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bloguma abone olun, beğenin. Daha size çok şeyler söyleyeceğim. Daha çok şeyler, pratik şeyler göstereceğim. Herkesin kolaylıkla yapabileceği şeyler. Teşekkür ederim.